Çevremizdeki çok az insana gerçekten nasılsın sorusunu soruyoruz, biliyor musun?
Ama bizim sonuca değil sürece odaklanmamız gerekiyor.
İstikrarsız olmak başarısızlığı garantiler.
Maltepe'den çıkmadan Beşiktaş'ta arabayı nereye park edeceğim bile benim kafadadır yani.
Merak ediyor. Yani bilmiyorum. <laughs> Başlangıç noktasına hepiniz hoş geldiniz. Biz çok uzun yıllardır Mehmet'le beraber her gün okuyoruz, izliyoruz, dinliyoruz, notlar alıyoruz ve birbirimizle paylaşıyoruz. Bugün de yine bu paylaşım seansına sizi konuk olarak almak istedik. Bir şeyler konuşacağız. Hadi bakalım. Mehmet, nasılsın?
İyi, teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Burada şimdi değişik bir şey yapmak istiyorum. Tekrar soracağım. Mehmet, nasılsın?
İyiyim ama bak biraz bekledim. Bununla alakalı mı hikaye?
Aynen bununla alakalı. Çünkü çevremizdeki çok az insana gerçekten nasılsın sorusunu soruyoruz, biliyor musun? Geçen gün bunu fark ettim.
Hmm. Ama şöyle de bir tarafı yok mu bunun? Bir an evvel şu an beklentim işte kameralarımızı açtık ve hani burada bir akışımız var, bir konuşacaklarımız var. Hani hadi bir an evvel geçelim işte iyiyim. <laughs>
Aynen. Sanki aslında tam da bundan bahsediyorum. Hayatımızın her anı şu an böyle. Sürekli bir şeyler yapıyoruz. Sürekli bir yerden bir yere koşturuyoruz. O yüzden de bu nasılsın sorusu artık şeye geldi. Nasılsın? Hadi abi cevap ver de geçelim işimize bakalım hikayesi.
Evet.
Bence bugün bir şunu hatırlamamız lazım. Çevremizdeki insanlara gerçekten nasıl olduklarını merak ederek nasılsın sorusunu sormayı tekrar hatırlamamız gerekiyor.
En azından sabahları.
Yani mış gibi yapmadan bir soralım ya.
Bugün nasılsın? Hı hı.
Bu arada birine gerçekten, bak bu da çok enteresan. Geçen gün bir yerlerde okumuştum. Beş kere gerçekten odaklanarak nasılsın diye sorduğunda ağlamaya başlıyormuş, biliyor musun?
Allah Allah.
Evet, çok enteresan. Nasılsın? Abi gerçekten nasılsın? Nasılsın?
İşte aslında daha da problemlerine iniyor o sırada.
Evet.
<laughs>
Evet, bir şey hatırlıyor ve uzun zamandır anlatmak istediği ama anlatamadığı, anlatmayı belki ertelediği bir şey çağrışım yapıyor ve karşısındakine kendini açıyor.
Hı hı, hı hı.
Çünkü şunu fark ediyor, gerçekten beni dinlemek için soruyor ya nasıl olduğumu.
Evet, benle ilgileniyor şu an.
Benle ilgileniyor. İlk notumuza geçelim o zaman.
Bekliyoruz.
Sıradan insanlar şampiyonları sahnede izlerken onların başarı sırrının kimse onlara izlemiyorken yaptıkları antrenman olduğunu asla anlamak istemezler. Çok sevdiğim bir not. Hadi biraz bunun üstüne konuşalım abi.
Ya o sonuçları görme üzerinden etkileniyoruz ya. Sosyal medyada şeyi çok fazla görürüz. Türkiye'deki YouTuber'ların gelirleri açıklandı. İşte Orkun Işıtmak şu kadar. İşte yirmi milyon, elli milyon, yüz milyon, Ruhi Çenet bu kadar falan. Influencer'lar tarafında da, içerik üreticileri tarafında da bu o kadar değil. Yok bunun vergisini veriyoruz gibi bir dövüş var.
Bir savunma var.
Savunma var.
Her bu argüman ortaya çıktığında abi bunun bir de vergisi var.
Haha. Ama odaklandığım yer orası değil. yüz elli milyon T L ya da yüz elli milyon dolar kazanıyorsa da adam yirmi yıldır üretiyor da kazanıyor. Kazanıyorsa da bunu hak etti. Çünkü istikrarlı olarak yirmi yıldır bu işi yapıyor bu insanlar. O yüzden sonuçlar üzerine bakmak konusunda ya da bunlar üzerinden bir çıkarım yapmaktansa onun gittiği yola bir odaklanmamız gerekiyor. Bu adam buralara gelene kadar, bu kişi buralara gelene kadar neler yaptı, nelerden feragat etti. Sayısız kez linçlendi sosyal medyada olmak ve göz önünde olmanın bir sonucu olarak. Ve nihayetinde evet, kazanıyor ya da kazanmıyor. Ama bizim sonuca değil sürece odaklanmamız gerekiyor.
Bununla ilgili en sevdiğim Söylemlerden bir tanesi şu. Herkes sahip olduklarını kıskanır ama kimse onlara nasıl sahip olduğunu kıskanmaz. Herkes manzarayı görmek ister ama kimse dağa çıkmak istemez. Bunu birçok varyasyonu ile örnekleyebiliriz.
Evet.
Ama hikaye gerçekten de o. Biz sürekli birilerini sahnede görüyoruz.
Hı hı.
Sahneden kastım illa sahne değil yani. Artık bir şey başarmışken görüyoruz ve o olmak istiyoruz. Ya da o sahnenin getirilerine biz de sahip olmak istiyoruz. Ve orada da bir etiketimiz var. Ulan ne şanslı adam be. Mesela bu da çok nasıl diyeyim böyle haksız bir etiket.
Bana şey diyorlar, çok eğlenceli bir işin var.
Ha öyle mi?
Sana da oluyor mu?
Çok oluyor.
<laughs>
Mesela ben de şey yapıyorum. Ha öyle mi? Öyle mi görünüyor? İki seçenek var orada biliyor musun? Bir, haklısın demek ki ben bunu tercih ederim her zaman. Haklısın demek. İkincisi öyle mi düşünüyorsun? Ben sana bu iş nasıl yapılıyor bir anlatayım. Uzun uzun anlatmaya başlayacaksın. O da anlattıklarının büyük kısmını zaten anlamıyor.
Bir arasında kopacak.
Çünkü Çünkü aynı yere gelecek. Diyecek ki olsun abi bak ne kadar güzel bir işi var, ne kadar şans. <laughs> Orada takılacağı için haklısın diyeceksin. Bununla ilgili Michael Phelps örneği en sevdiğim örneklerden bir tanesi.
Hı.
Şimdi ondan daha fazla olimpiyat madalyası kazanmış bir adam yok kendi branşında, yüzmede. Ona da sürekli tabii ki aynı soru. Nedir soru? Aynı soruyu soruyorlar. Nasıl başardın? Abi adama sanki sorulacak başka hiçbir soru yokmuş gibi mikrofonu uzatıp yıllardır nasıl başardın? Adam da bu arada yıllardır aynı cevabı veriyor. Diyor ki bakın yedi yıl boyunca her gün antrenman yap. Karşısındakinin reaksiyonu ne biliyor musun? Ha anladım.
Aslında anlamadı.
O da zaten orada tekrar devreye giriyor artık, diyor ki bir dakika anlamadın diyor. Bak diyor yedi yıl boyunca her gün antrenman yaptım diyor. Her günden ne anlıyorsun? Biraz bunu bana söyler misin diyor. Yani işte orada bir şeyler geveliyor. Diyor ki bak tatil günleri antrenman yaptım. Doğum günü antrenman yaptım. Moralim bozuk antrenman yaptım. Köpeğimi kaybettim antrenman yaptım. yedi yıl boyunca her gün. İşte tam olarak bizim söylediğimize gelmiyor mu? Biz şampiyonları sahnede izlerken onların sürekli başarı sırrının ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz ve orada bir tabiri caizse sihir arıyoruz. Sihir yok abi. Sihir çok çalışmak, acı çekmek, zorlukların içinden geçmek. Bu arada Feyyaz Yiğit'in bir söylemine denk geldim geçen gün.
Oraya gelecektim.
Bayıldım. Bu da çok doğru ve çok samimi ve doğru bir yerden konuşuyor adam.
Evet.
Yani her çok çalışan çok başarılı oluyor mu?
Hayır.
Güzel ama burada şöyle de bir matematiğimiz var. İstikrarlı olmak başarıyı garantilemez ama istikrarsız olmak başarısızlığı garantiler.
Kesinlikle. Yani ben çok çalıştım, çok çabaladım, didindim vesaire yaptım ve başarılı oldum. Başarısız da olabilirsin. Bu yani bunları yaptın diye, bu eylemleri gerçekleştirdin diye yüzde yüz başarılı olacaksın gibi bir sonuç yok.
Ya da ya da bir hafta sonra ya da bir yıl sonra başarılı olacaksın diye de bir garanti yok.
Ama garanti yok. Ancak bunları yapmazsan başarısız olacağının.
Garanti. <laughs> Garanti. O yüzden biz şuralara çok kulak asmayalım. Yani çok çalışırsak da başaramayabiliriz. Sen dene.
Evet.
Dene. En azından o şanslı dediğin insanlar da olduğu gibi kendi şansını yaratmaya çalış.
Ya yolda olmak hali de tam olarak bu. Zaten öteki türlü ne yapacağım, ne edeceğim, şunu mu yapsam, bunu mu yapsamdansa hani en kötü karar kararsızlıktan iyidir dediğimiz yere geliyor olay. Her ne kadar sonucunda başarısız olsan dahi, yolla alakalı bir sorun olsa dahi en kötü ihtimalle neden başarısız olduğunu da günün sonunda analiz etme şansı bulacaksın.
Bu söylediklerini bilerek mi şu an söylüyorsun?
Evet.
Neden? Hayır, yani şundan bahsediyorum. İkinci notumuz tamamen bununla ilgili ya.
Öyle mi?
Tabii şu an oraya bağlayacak yani çünkü.
Hemen gelsin o zaman.
Abi ikinci notumuza geçiyoruz. Sen bizi geçirmiş oldun oraya bu arada. <laughs> Eğer karar vermek istiyorsan seçenekleri azalt.
Hmm.
İkinci notumuz bu. Tam da senin söylediğin yere geliyor aslında hikaye. Bugün ilk kez bence enteresan bir yorum yapacağım. Dünya üzerindeki birçok kaos şu anda, hepsi değil birçoğu, hatta büyük bir çoğunluğu diyeyim, yokluktan değil bolluktan çıkıyor.
Aa, biraz açar mısın?
Tabii ki daha önceki, yani çok o yani yüz yıl öncesini düşün, iki yüz yıl, hatta elli yıl öncesine gidelim ya. Bir şey yoktu ve bir şey az olduğu için herkes onu elde etmek için birbiriyle bir savaşa giriyordu. Ya da yoksulluk çok daha fazlaydı.
Hı hı.
Ekonomiden bahsetmiyorum, başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Hastalıkların tedavisi yoktu. Sıcak su yoktu ya. Elektrik yoktu mesela. Yoktularla ilgili çok cümle kurabilirim. Yoktu, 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 yoktu.
Evet.
Bugün her şey var. Hem de her şeyden çok var. Tam da bu yüzden bolluktan insanlar saçmalamış durumda.
Okey.
Ve kaos ve kavga, savaş bugün çokluktan çıkıyor birçok konuda.
<laughs>
Bizim de hayatımızda o tavşan gibi hareketsiz kalmamızın sebebi çok seçenek var.
Çok uyaran olduğundan dolayı oraya mı gitsem?
Çok uyaran var, çok seçenek var. Mesela şu an sipariş vereceksin. Bir tane seçeneğin yok. Bir sürü yerden sipariş verebilirsin.
Şey konusunda yani işte pizza yiyeceğiz. on farklı, on, on fazla olur. beş farklı yerden söyleriz.
Çok uçmuşum ben bu arada. Daha da geri geleyim. Şuraya geleyim o zaman. Abi bırak sipariş verebileceğin uygulama sayısını. Ne yesem diye düşünüyorsun ya.
Hı hı.
Al işte çok seçenek var. Ve orada yarım saat kaybediyoruz.
E tabii.
Ne yesem? Hamburger mi yesem? Pizza mı yesem? Abi bir dakika, sushi varmış burada. Ya yok ya, ben bugün çok para harcadım. Tavuk pilav mı yesem? Abi bir dakika ya. Daha önce yiyecek bir şey bulamıyordu ya. İşte bak yoktu.
Hı hı.
O yüzden zaman harcamıyordu ne yesem diye. <laughs> O vardı, onu yiyordu herif yani.
Zuckerberg neden işte sürekli siyah tişört giyiyor? İşte günlük ne giyeceğine karar vermek için on dakika harcıyormuş ya da yirmi dakika harcıyormuş. İşte haftalık olarak bunu topladığında şu kadar vakte tekabül ediyor. Bu yüzden o vakti kazanıyor. Tek bir renk üzerinden devam ediyor.
Karar vermek istiyorsan seçenekleri azalt. Adamın tek bir seçeneği var.
Evet, tek bize.
<laughs> Siyah giyecek herif yani. Bu, bu not bize tam olarak bunu söylüyor. Bence şuna bakmak lazım o yüzden. Bugün hayatımızda herhangi bir noktada harekete geçemiyorsak, acaba bunun arkasındaki sebep, kararsız kalmamızın arkasındaki sebep çok fazla seçeneği değerlendirmeye çalışıyor olmamız olabilir mi?
Çok fazla seçeneği bence değerlendirmeliyiz de ama hangi seçenek günün sonunda bizi nereye götürüyor? Bizim genel hayat gayemize hizmet ediyor mu etmiyor mu muhakemesinden sonra seçenekleri azaltıp tek bir seçenek üzerinden yürümek esas eylem olmalı. Yoksa biraz ondan yapayım biraz bundan yapayım, orada zaten kafa karışıyor ve bir ayakkabıcı hikayesi vardı.
Var. Seçenekleri elemekle alakalı.
Evet.
Çok güzel bir ayakkabıcı hikayesi var. Tam da oraya bağlıyoruz konuyu yine şu anda. Ama önce senin şu söylediğine de bir açmak istiyorum biraz. Evet, her seçeneği değerlendirmeye çalışmak, her seçenekle ilgili biraz oturup kafa yormak, düşünmek iyi gelebilir kulağa.
Hı hı.
Ama öyle bir vaktimiz yok. Her seçeneği değerlendiremeyiz. Değerlendireceksek dahi beşini önümüze alıp beşini değerlendirmeye çalışmamamız lazım.
Hı hı. Tabii.
Seçenek elemeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi anlatacağımız hikayede aslında ondan bahsediyor.
Yani her zaman devam.
Söyle söyle.
Spoiler vermiş olacağım hikayede.
O zaman verme, tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi Los Angeles'ta çok başarılı bir ayakkabı satıcısı var.
Hı hı.
O kadar başarılı ki zaman içinde bütün sokağı satın alıyor ve kendi ayakkabı dükkanına dönüştürüyor bütün sokağı. Tabii ki sırrını merak ediyorlar. Diyorlar ki ulan diyor biz bir tane iki tane ayakkabı günde zor satıyorken adam yirmi otuz tane ayakkabı satıyor. Demek ki bu adam bizden bir şeyi farklı yapıyor. Sırrı ne acaba diye gidip o efsane soruyu soruyorlar. İlk içeriğimizde olduğu gibi.
Nasıl başardın?
Nasıl başardın? O da çok net, basit ve net bir cevap veriyor. Diyor ki üç değil iki. Tabii ki bir şey anlamıyorlar bu cevaptan.
Hı hı.
Anlayamadım ne demek istedin diyor. Anlatayım diyor. Mağazadan biri içeri girdiğinde ve bir ayakkabıyı beğendiğinde, onu görmek istediğini söylediğinde ayakkabıyı getirip ona gösteririm. Ayağında dener ve sonra yüksek olasılıkla da şunu sorar diyor. Ya güzel ama bir de şuna bakabilir miyim? Tabii ki deyip hemen o ayakkabıyı da getirip ona denetirim diyor. İki ayakkabıyı denedikten sonra eğer şunu söylerse ya bunlar okey de bir de şuna bakabilir miyim dediğinde tabii ki ama bu ikisinden hangisini götüreyim diye sorarım diyor. Ve şunu fark ettim diyor. Eğer seçeneği çoksa ve çok seçenek arasından birini almaya karar veriyorsa müşteri yüksek olasılıkla hiçbir şey almadan mağazadan çıkıyor. Ama eğer onu iki seçenek arasında tutabilirsem bir tanesini alıyor diyor.
Hı hı. Güzel.
Aslında tam olarak bizim anlattığımızla alakalı. İşte seçenek elemekle alakası. Çünkü üç tane seçenek varsa ve yanına dördüncüyü, beşinciyi eklemeye çalışıyorsan sıkıntı var.
Ben buna şey oluyor orada refleks olarak galiba. Daha sonra bakayım. Burada şu an ortada çok fazla büyük bir iş var. Beş seçenek.
Ve karar veremiyorum galiba'yı düşünmeye başlıyor beyin orada. E, galiba doğru zaman değil karar vermek için. Acaba aceleci mi davranıyorum ya da acaba yanlış karar mı vereceğim diyor ve çıkıp gidiyor.
Hı hı.
Sonra diyor ki bir daha sonra karar veririm ben. Ama hep iki seçeneğin arasında tutabilirsen onu zaten birini birinden daha fazla beğenecek.
Hı hı.
E yüksek olasılıkla da onu alacak. Bununla ilgili şöyle enteresan bir şey de duydum. Bak şu an aklıma geldi daha önce okuduklarımdan. Bir resim galerisi olduğunu hayal et.
Ben de İlker Canikligil'den dinlemiştim galiba bunu.
Aynen öyle, aynen öyle. Diyorlar ki istediğin herhangi bir tanesini seçebilirsin ve alıp eve götürebilirsin. O artık senin olacak.
Evet.
O seçimi yapıp eve götüren de şöyle bir hissiyat oluşuyormuş. Ulan hepsini seçebilirdim. Acaba ben yanlış bir şey mi seçtim?
Hı.
Öbürünü seçsem daha mı iyiydi acaba? Mutsuzluğunu yaşıyor sürekli. Ama ona herhangi bir tanesini değil de sana bunu hediye edeceğim ya da bu ikisi arasından şunu seçip eve götürebilirsin dediğinde bir tanesini seçip götürürse o mutsuzluğu, aynı mutsuzluğu yaşamıyor yani. O yüzden hayatımızda gerçekten seçenekleri azaltmamız lazım. Bunu dinlerken şöyle bir defans yapabilirler bu arada. Ne seçeneği abi, hiçbirimizin seçeneği yok. Ya bir, bir sakinleşelim, bir nefes alalım. Gerçekten dürüstçe düşünelim. Çok seçeneğimiz var.
Çok seçenek var. Hatta yayından önce o kendi işimle alakalı sana bir, bir şeyler danıştım. Ben de işte sıkıntıya doğru gidiyor işte ekonomi şöyle böyle derken aslında beş dakika konuştuk konuşmadık o konuyu ve aslında ne kadar fazla seçenek olduğunu, ne kadar fazla şey yapabileceğimizi de anlamış olduk. Bu kendi işini yapıp yapmama konusuyla ilgili de değil.
Mastermind toplantısı diyorum ben buna.
Evet.
Bunu ne kadar düzenli yapıyorsunuz? Ne sıklıkla yapıyorsunuz? Bununla ilgili bir rutininiz var mı? Beyin takımınız var mı? Düzenli bir araya gelip fikir alışverişi yaptığınız insanlar var mı hayatınızda? Bu çok önemli çünkü biz sürekli aynı olaya aynı bakış açısıyla bakıyoruz. E çünkü bizim bakış açımız o.
Hı Hı hı.
Bizim başka bakış açılarına ihtiyacımız var. Ne iş yapıyor olursak olalım ya da önümüzdeki konu ne olursa olsun.
Ama bu mastermind grubunun da benzer zihin açıklığında ve benzer görüşte olması gerektiğini düşünüyorum.
Bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer herhangi bir şey yapmak istiyorsanız sizinle aynı fikirde olmayan, sizden daha zeki ve daha yetenekli insanlar bulmaya çalışın.
O kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Çünkü orada bir şeytanın avukatlığının yapılması lazım.
Hı hı.
Eleştirisel bir yerden değil ama. O fikrin daha başarılı bir yere gidebilmesiyle ilgili seninle aynı fikirde olmayan, sana başka bir bakış açısı kazandırabilecek, yani illa aynı fikirde olmak zorunda değiliz masadaki herkesle.
Aynı fikirde olmak zorunda değiliz ama aynı amaca gitmek istiyoruz.
O da iyi olmak, başarılı olmak, daha iyi olmak, daha başarılı olmak.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Eğer aynı amaçtan kastımız oysa evet orada haklısın. Yani aynı amaç daha iyi ve daha başarılı olmaksa orada varım, orada varım. Üçüncü notumuza geçelim. Bir randevunuz varsa tam zamanında orada olmaya çalışmayın. on dakika önce orada olun, oturun, rahatlayın, bir kahve sipariş edin ve bekleyin. on dakika önce orada olmak size bir şey kaybettirmez ama çok şey kazandırır.
Ben mesela tam vaktinde orada olan biriyimdir genelde. Ama bu da otuz yıldır İstanbul'da olmam, artık saat nerede, kaçta, ne kadar trafik oluyor falan. En trafikli saatte bile aslında nokta atış varırım yani oraya. Böyle iki dakika, üç dakika gibi. Bu notu okuduğumda ya da dinlediğimde ilk hissettiğim şey şu. Genelde işte evden ya da ofisten bir yere gidiyorken çıkarken hep dakik olmaya çalışıyorum ama bu da bana hayatıma sürekli olarak o koştur koştur halini bir dezavantaj olarak yanında getiriyor. Ama evet, on dakika önce oraya varayım düşüncesiyle çıkmak bir ünlüdeydi galiba. Saatlerinden kolunda iki tane saat oluyordu da biri bir saat geri miydi neydi, öyle bir hikaye hatırlıyorum.
Öyle bir hikaye vardı evet ama kim şu an hiç hatırlayamadım.
Ee, ya da yirmi dakika mıydı acaba? Sürekli olarak onun önünden gidiyor. on dakika önce orada olmak size hiçbir şey kaybettirmez ama çok şey kazandırır. Burada biraz şey mi demek istiyorsun? Hani karşı tarafa daha fazla değer verdiğini hissettirir mi on dakika önce oraya varmak?
Hayır. Tam olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Kendine verdiğin değerle alakalı.
Hmm.
Çünkü şu hali, şu durumu sevmiyorum ben. Diyelim ki seninle tam işte on altı otuzda görüşmemiz lazım. Saat şu an on altı otuz ve ben de geldim. Geç kalmadım bak.
Hı hı.
<sighs> Abi nasılsın? Böyle başlamak istemiyorum ben. Ben o hissiyatı kendime yaşatmak istemiyorum.
Evet.
Benim istediğim şey şu. on altı otuz toplantı saati. Ben on altı on beşte ya da on altı yirmide oradayım. Oturdum, rahatladım, sakinleştim. En iyi, en iyi versiyonuma çektim kendimi.
Nabzın normale geldi. Hı hı.
En iyi versiyonuma çektim kendimi. Karşı tarafla alakası yok. Benimle alakası var. Ve artık çok rahatım. Kahvemi de sipariş ettim. Şimdi karşı tarafı bekliyorum. Çok daha rahatım. Çok daha kendim gibiyim. Aslında bunu yapmaya çalışıyorum. Yani durum karşı tarafa ne kadar saygı verdiğin, saygı gösterdiğin ya da önem verdiğinle alakalı değil.
Hı hı.
Tamamen benimle alakalı bir durum. Bir de dediğin gibi İstanbul'da yaşıyoruz. İşte bu üniversite öğrencilerinin bu sınav stresini yaşıyoruz değil mi? Her e, klasik ne haber görürüz? E, geç kaldı, sınava giremedi.
Geç kaldım.
Neden son dakika oraya gitmeye çalışıyorsun? Tamam, hayatında çok spesifik bir şey yaşıyor olabilirsin. O an başına bir şey gelmiş, onu anlıyorum ama haberlerde gördüğümüz birçok profil de öyle değil.
Hı hı.
Bayağı Geç kalmış yani.
Bilmiyorum ya. Vaktinde gelme durumunu galiba ben daha çok seviyorum. Şahsi bir şey gibi. Vaktinde oraya gidip evet sürekli bir yere yetişiyor durumu ama o mental hazırlığı da vakitle senkron bir şekilde de başarabildiğimi düşünüyorum ya.
Daha iyi olmaz mı peki on dakika önce otursan?
Tabii ki çok daha iyi olur.
Değil mi?
Yani bu bir ticari görüşme ise ya da daha eş dost ortamında bir görüşme ise iki durumda da o ortama seni hazırlayan bir eylem olur ve finalinde göstereceğin performans kesinlikle yukarı doğru gidecektir. O söylediğin şey, kendimi en iyi versiyonuma getiriyorum dediğin şey zannediyorum birazdan konuşacağın konuyla alakalı olarak aslında zihninde onları geçirmek ve içsel bir hazırlık yapmak.
Evet. Kesinlikle. Senin şu söylediğine katılıyorum. Ben kendimi hazırlayabiliyorum yapacağım konuşmaya.
Hı hı.
Çünkü zaten o hazırlık süreci oraya on dakika gitmenle başlamıyor zaten.
Zaten.
on dakikada hazırlanmıyorsun. Sen o toplantıya çok daha öncesinde hazırlıklısın, hazırlanmışsın. Nasıl geçeceğini de üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorsun. Ama ben yine kendimde şöyle bir şey keşfettim ki o, o hani o on dakika önce oturdum ya. O on dakika gözümde bir şeyler canlandırdığımda aklıma bir soru sormak gelebiliyor mesela.
Hmm.
Yani o tam zamanında orada olup direkt konuya girmektense kendimle bir baş başa kalıp o on dakika yaşayacaklarımı gözümde canlandırıp aa bir dakika lan şunu mu şöyle mi sorsaydım acaba diye bir fikir gelebiliyor aklıma.
Hı hı.
Yani özetle hiçbir şey kaybetmezsin abi on dakika önce orada olsan.
Ama çok şey kazan.
Ama çok şey kazanırsın, bunu garanti ediyorum. Buna son olarak şunu da ekleyelim. Ama bir saatte erken gitmeyin. Bir de bir taraftan öyle bir şey var. İşte o karşı tarafa saygısızlık.
O beni de darlıyor mesela.
Bir de gidip ben geldim diye yazan var ya.
Evet.
Ulan daha bir saat var bizim buluşmamıza. İşte o karşı tarafı bir strese sokabilir ya da saygısız görünebilir.
Mesela bak o olur bende. Hani saat birde işte Beşiktaş'ta buluşalım demişiz. Ben tam birde orada olacak şekilde planlamamı yaparım. Yani Maltepe'den çıkmadan Beşiktaş'ta arabayı nereye park edeceğim bile benim kafadadır yani.
Hı hı.
Vardır bir iki lokasyonum. Tam ben işte birde orada olacağım aslında. İşte on ikide, on ikiyi çeyrek geçe ben geldim sen nerelerdesin? Orada karşı tarafa telefonda ya da mesajda ben de şimdi çıkıyorum ya da işte Göztepe'deyim demek strese sokuyor beni.
Evet.
Oysa benim boy...
Aslında ben orada tersleyesim geliyor.
Ha.
Ve sana da olmuyor mu? Lan on, birde buluşacağız ya. Herif on iki çeyrek geçe bana yazmış. Ben geldim. Ne yapayım abi? Niye geldin? Onu da hani söyle. <laughs> Yani, ya da geldiysen de bana yazma. Hadi şeyi tutturamadın zamanlamayı. Erken gittin, takıl orada. Beni rahatsız etme yani.
Peki optimumu nedir mesela? birde buluşacaksınız. on iki kırk beşte ha on iki kırk beşte ben geldim yazmasına sorun yok mu?
on on beş dakika iyidir abi. Ben geldim yazmasına gerek yok ki. on beş dakika sonra buluşacaksınız zaten.
İşte sen de seni bilmiyor. Geç kalan birisin belki. Bulunduğun noktayı merak ediyor.
Merak ediyor. Yani bilmiyorum. <laughs> Ben hiç ses çıkarmama taraftarıyım. Orada olurum. Kendi kendime bir sakinleşirim ve şeyi beklerim. Saati beklerim. Gelmediyse yazarım.
Hmm.
Ben geldim. Haberin olsun.
O, o, o kaçta mesela ya? Biri bir geçe yazar mısın?
beş dakika, beş, bir geçe ya, o kadar da değil. O ruh hastası şeyi verebilir, mesajı verebilir.
Evet.
Bir bir geçiyor. Neredesin abi? O şey zaten toplantı bok gibi geçecek, haberin olsun.
Hmm, tabii tabii tabii.
beş dakika sonra falan bir ben geldim yazarım ama.
Hmm.
Bu arada her çarşamba saat on dokuzda yayındayız. Siz de bir on dakika öncesinde oturun. Çayınızı kahvenizi alın, rahatlayın. Videoyu öyle izlemeye başlayın. Bu hafta bizden bu kadar.
Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.